Of of, kaldık mı böyle el elin üstünde, el başın üstünde?
Ya ben ne yapayım hanımlar? Yine siz evde işle güçle oyalanırsınız. Sema beni gündüz vakti eve bile almaz.
Merhaba.
Hoş geldiniz Hayri Bey.
Hoş geldin.
Gel Ali baba buyur.
Şu açık pazar işine çok üzüldüm. Yapabileceğim bir şey varsa söyleyin hanımlar.
Sağ olun Hayri Bey. Hadi hanımlar eve gidelim bari böyle kara kara düşüneceğimize.
Aman Müjgan, eve gidip ne yapacağız bu moralle?
Ben söyleyeyim de isteyen işi olan gitsin.
Vallahi benim de hiç gidesim yok. Oğlanı dershaneye yazdıracaktım. Çok üzülecek çocuk.
Benim para göz ev sahibim duyarsa işsiz kaldığımı akşama damlar. Gelecek ayın kirasını nasıl vereceksin diye.
Of of. Siz anlattıkça beni afaganlar basıyor. Evi artık nasıl döndüreceğim bilmiyorum.
Bir de boşanırken gurur yapıp nafaka parası istememiştin. Bak şimdi üç beş kuruş gelirdi eline, fena mı olurdu?
Aman Müjgan abla.
Ay ne yapacağız şimdi? Yine üç kuruşa evde tığ dantel işi mi yapacağız?
Beni dinleyin hanımlar. Şahane bir fikrim var.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
İki kilo kuru soğan.
Tamam. Taze karnabaharım var. Tamam abla. Ulan! Ulan ne yapıyorsun sen? Gel lan buraya! Gel lan kaçma! Gel buraya!
Oo, bravo Kerem be. Vallahi benden iyi yerleştirmişsin ha.
Ayıp ettin Ali abi.
Ali sen Sema ile Melahat'ı da al. Öyle tek başına olmaz oğlum.
Olur.
Ben de giderim Müjgan abla, merak etme sen.
Tamam.
Heh, aslan gibi bir yardımcın daha oldu Ali.
Çok iyi düşündün Ali, sağ ol.
Fikir muhteşem valla.
Ee, kimin kocası ayol?
<laughs> Ya yeter yeter. Tezahürat istemez canım.
Ali amca!
Gel lan buraya!
Ali amca!
Gel lan! Gel lan! Bacaklarını kıracağım
Ne oluyor ya Veysel abi? Abi dursana bir saniye. Abi Sakin ol.
Gel. Dükkandan muz çaldı. Gel lan buraya, bacaklarını kıracağım senin.
Abi bir saniye dur ya. Tanıyorum ben onu. Acıkmasa çalmaz da abi. Neyse parası ben vereyim abi.
Senin hatırın için bırakıyorum. Yoksa doğru karakola götüreceğim, teslim edeceğim bunu.
Sağ ol Veysel abi, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Bak Mirsat. Bir daha hırsızlık yaptığını duymayacağım. Canım bir şey isterse doğru bana gel, tamam mı?
Kim bu çocuk Ali?
Kim? Bu mu? Bu, bu yeni, yeni çırağım. Çırağım ya. Mirsat işte.
Hoş geldin Mirsat.
Gel gel gel, kaliteye gel. Açık pazarın malları bunlar. Çocuğunu sevindir, karını sevindir, kendini sevindir, gel. Kaliteye gel, gel vatandaş gel, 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 ucuzluğa gel.
Yok öyle bedavaya yemek. Yemeğin bitince sen de çalışacaksın.
Olmazsa geri git.
Başka rengi yok bunun.
İyi satış yaparsan para da kazanırsın, tamam mı?
Çalışırsan paramı vereceksin bana.
Evet. Hadi yemeğini bitir de bir an önce işe başlayalım ha.
Al, al, al.
Gel, gel, gel.
Allah yaşadık desene.
Gel vatandaş, gel vatandaş. Açık pazarın malları bunlar. Gel. Haydi haydi, bitiyor be kardeşim, bitiyor be kardeşim.
Al al.
Batan geminin malları bunlar.
Bağır oğlum, daha kuvvetli, daha kuvvetli.
Koş vatandaş koş. Batan geminin malları bunlar. Koş vatandaş koş.
Gel, gel.
Abi zabıta gülüm. Kaç, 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 kaç.
Açılın, açılın, açılın.
Hadi, dağılın.
Hadi ayrılın.
Açılın.
Ne yapıyorsun?
Dağılın.
İşte şimdi yandık.
Siz böyle satış yapmanın yasak olduğunu bilmiyor musunuz?
Hadi,
Ya başka çaremiz yok memur bey. Ekmek parası ha?
Mallara el koymamız lazım.
Ya şimdi toparlanıp gidiyoruz memur bey yani. Bu seferlik affedin, olmaz mı?
Olmaz kardeşim. kurallar böyle.
Tamam, hadi, Toparlanın.
Yapacak bir şey yok. Bırakın artık dil dökmeyi.
Bize gelince mi kurallar böyle be kardeşim be?
Kurallar her zaman aynı. Hadi, topla topla şunları.
Hadi, hadi.
Çık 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 yukarı çık. Çık topla hepsini çık. Hadi. Ver bakayım.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Ne oldu Sema, ne bu hal?
Sorma Müjgan abla ya.
Güzel güzel satıyorduk.
Ee?
Ben söyleyemeyeceğim.
Zabıta mallarımıza el koydu Müjgan abla. Olan bu.
Aa, aa,
Bak sen. Ya.
Hay Allah.
Görüyor musun?
Şimdi ya.
Hay Allah ya.
Aa.
Bu ne lan? Nasıl aldın bunu?
Gizlice zabıtanın arabasından aldım.
Ya seni görselerdi? Ben sana artık hırsızlık yok demedim mi?
Ay ne hırsızlığı? Zaten o bizim malımız değil mi?
Aferin sana, iyi yapmışsın.
Hiç vallahi.
Bu geçici bir durumdur belki. Ömer Bey mutlaka çözüm bulacaktır.
Onun umrunda olduğumuzu mu sanıyorsun? Bizi düşürdüğü şu duruma bak.
Ne oldu Feride?
Benim bir işim vardı Müjgan abla. Gitmem lazım. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.